Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, e, öncelikle e, Şile Dernekler Federasyonu'nun olağan kongresinde yeniden seçilen başkanı ve yönetimi tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olsun. Sizlerin de orada bir konuşması vardı, e, Şile'de ikameti artırılması yönüyle ilgili. Bizim de önceki dönemlerde bununla ilgili ciddi bir çalışmamız vardı. Şile Kart uygulaması da bunlardan birisiydi. E, Şile Kart uygulaması nedir? İkameti Şile'de olan vatandaşlarımız Şile Kart'a başvuru yapıyorlardı. Şile Kartı sahibi oluyorlardı. Avantajları nelerdi? Sosyal tesislerimizde indirim sağlanıyordu. Ee, artık götürme merkezimize geri dönüşebilecek ürünleri götürdüğü zaman oradan puan yüklemesi oluyordu. Puan yüklemelerin karşılığında yemek hizmetleri alıyordu. Bu gibi birçok alanda etkileri vardı ama şu an gelinen durumda Şile Kart'ın sitesi çalışmıyor. Şile Kart çalışmıyor. Ee, bunların düzeltilmesi gerekiyor.
Ee, yine Şile Kart'la ilgili bir soru sordunuz. Şile Kart, e, maalesef Şile Kart herhalde sıkıntılar vardı. Devam ediyordu sıkıntılar ama e, Berna Başkanımız bu sabah bu konuyla ilgili ciddi bir çalışma yaptı. Daha önceden de başlamıştı o çalışmaya. E, biz e, bunun da farkındayız. Ama daha önceden yanlış yapılan şeyleri maalesef biz şimdi köklü olarak düzeltmeye çalışıyoruz. Onu da söyleyeyim size.
Üvezli'de yanan gözleme dükkanları var. Bunlarla ilgili e, ne yapmışsınız biliyor musunuz başkanım? İlan reklam vergisini cezası göndermişsiniz. Zaten orası yanmış bir yer. Yani bizim belediye olarak oradaki vatandaşlarımıza, esnaflarımıza yardımcı olacağımıza bir de ilan reklam vergisi göndermişiz. Zaten tabelası da yok, yanmış. Bari son yılı göndermeseydiniz, bir de üstüne de ceza göndermişiz. Yani bizim yanan yere destek olacağımıza tabela reklam vergisi gönderiyoruz, ceza gönderiyoruz. Bu şekilde yapılması toplumsal vicdanı zedeliyor.
E, yanan yerle ilgili bir ceza kesme durumu yok. Sizden rica ediyorum. Arkadaşlar orayı bir daha incelesinler. Hatta hadi diyelim ki oldu arkadaşlar. Bakın öyle bir şey yok. Onu da söyleyeyim size. Müsaade edin bir şey söyleyeyim. Bakın diyelim ki oldu diyorum Fatih Bey. Benim bildiğim bu. Ben bildiğimi söylüyorum. Ya bakın binlerce kişi var. Bunların içinde bir iki tanesine yanlışlıkla bu yerinde duruyor mu, durmuyor mu, bu yandı mı, bu duruyor mu diye kontrol etme şansınız yok arkadaşlar. Hepsine birden gönderdiklerini düşünelim. Evet, tabii ki yanan yerlerle ilgili hassas olmamız lazım. Olmayan yerleri yapmamamız lazım. Eğer böyle bir hata yaptıysa arkadaşlar bu ne yapılır? Düzeltilir. Yani şimdi meclis gündemine getirirseniz bunu sanki biz bilerek yapıyormuş gibi algı yaratmamanızı rica ediyorum. Çünkü bu algı yapılacak bir konu değil. Olabilir. Binlerce binanın içinde siz yanlışlıkla hepsine gönderirken onları da göndermiş olabilirsiniz. Kaldı ki bana gelen bilgiye göre yanan yere ceza kesme durumu yok. Ha, eğer bana gelen bilgi yanlışsa, ceza kesilmişse siz de sorun arkadaşlarınıza, tabii ki düzeltiriz. Lütfen bunu düzeltiriz.
Ee, bu icra ile ilgili konuşacağım başkanım, Fatih arkadaşımın konuştuğu. Ben de bir örnek vermek istiyorum. Siz o zaman başkan değildiniz. Ben e, Sayın Özgür Kabadayı başkanımızla bu konuyu görüşmüştüm. E, biliyorsunuz Karacaköy Dernek Başkanıyım dokuz yıldır ve belediyeden kiralamış olduğumuz Bozkocaköy Derneği ile beraber bir sahilimiz var. Biz her sene düzenli olarak kiramızı ödememize rağmen bu sene bize iki yıldır kira ödemediniz diye tebligat gönderildi belediye tarafından. Yani kurumsal yapı nasıl bozuluyor onun örneğini veriyorum size. Yönetimdeki arkadaşım geldi, burada gerekli görüşmeleri yaptı. Aldığı cevap, biz fazlasıyla kiramızı ödemişiz, para askıda kalmış. Hani askıda ekmek uygulaması var ya, sanıyorum Şile Belediyesi de askıda para uygulaması yapıyor. İhtiyacı olanlara veriyor. Böyle bir cevap aldık. Ee, burada Fatih arkadaşımın ne kadar haklı olduğunu göstermek için bir örnek veriyorum. Şayet bizim yönetimimizdeki arkadaşımız buraya gelip bu konuyla ilgili gerekli bildirimlerde bulunmasaydı, tebligatı dikkate almasaydı şu anda haciz işlemi bize de gelecekti muhtemelen. Ee, lütfen bu konularda daha dikkatli olalım. Birçok müdürümüzde, başkanımızda, dernek başkanlarımızın telefonu var. Bir telefon kadar uzağız. Tebligat göndermeden önce bir telefon açabilirsiniz. Ee, sizler de biliyorsunuz bu tebligatlar köyün kahvelerine geliyor. Orada bunları açıyorlar. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Dernek başkanı, yönetimi, hepimizin seveni var, sevmeyeni var. Diyorlar ki ya bunlar paraları yiyor herhalde, kirayı bile ödememiştir. Hiç suçumuz günahımız yokken. Lütfen bunlara mahal vermeyelim. Bir konu daha var başkanım. Şile'de bazı mahallelerimiz var, alt yerleşkesi olan. Ee, bunların cadde, sokak vesaire isimleriyle ilgili bir bildirimde bulunmamız gerekiyor İ B B'ye, navigasyon sistemiyle ilgili. Çünkü şöyle talepler var. Mesela örnek veriyorum. Yeşilvadi Kalealtı yerleşkesi, işte Geredeli, Hacıköy, Yumuşakköy gibi yerleşkelerden. Ee, bir sağlık sorunu olduğunda, ambulans talebi edildiğinde gelen arkadaşlar navigasyondan bulamıyorlar. Yani bir süre kaybı oluyor ya da itfaiye aynı şekilde. Bununla ilgili bir çalışma yapmanızı rica ediyoruz. Hem köylümüz adına hem de AK Parti grubu olarak.
Kurumsal hafızayı zedelemekten bahsettiniz. Açıkçası kurumsal hafıza derken neyi kastettiniz, ne, ne anlatmak istediğinizi anlamakta zorluk çekiyorum. Öyle bir belediye ki kurumsallık neresinde diye ben üç aydır merak ediyorum, bulamıyorum kurumsallık neresinde diye. Evet, biz kurumsal yapmaya E, gayret ediyoruz, çalışıyoruz ama kurumsallıktan bahsetmeniz de bizim doğru yolda olduğumuzu gösterir. Bu kurumsallığa giderken burada bir sürü personel arkadaşımız var. Tabii ki doğal olarak ufak tefek hatalar olacaktır. Önemli olan kalıcı hasarlar, kalıcı hatalar yapmamak, geçmişte olduğu gibi.
Batı sahillerinde bir tahsilat veznesi kuracaktık. Muhtemelen ayın on beşi veya yirmisine kadar bu tahsilat merkezini kuracağız. Çünkü çok yüksek talep var buradan. İnsanlar Şile'ye gelemiyor. Orada bu tür şeyleri e, yapmak daha da uygun olacağına inanıyoruz. Sayın Başkanımızın doğrultusunda buraya bir tahsilat veznesi ayın yirmisine kadar muhtemelen açılışını yapacağız. Hepinizi bekliyorum. Ee, burada da iki kişiye teşekkür etmek istiyorum. Bir tanesi Plan Bütçe Komisyon Başkanı olarak uyumlu bir şekilde çalıştığım için Grup Başkan Vekili Kaya'ya teşekkür ediyorum. Kendisi çocukluk arkadaşımdır. Ee, iki de, de, iki de Şile'mize bir balık satış ünitesi kuruldu. Ee, bayağı sıkıntılar çektik ama pislikten temizliğe doğru adım attık. Burada da AK Parti İlçe Başkanı Erdoğan Bey'e kendisine teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Açılışı yaptım. yirmi aylık askerliğim bitti. Bundan sonra hep beraberiz.